Merhaba arkadaşlar. MNG Kargo'nun yasalara nasıl uymadığını, uygunsuz işler yaptığını anlatmak istiyorum size belgeleriyle. 23 Ağustos 2019 tarihinde kargoya verdiğim telefonumu garantiye gitmek üzere 1,5 aylık kaybettiler. 30 Ağustos'ta ben bunu öğrendim ve dilekçe verdim tanzim kararı çıksın diye ödemesi için şubeye ve vermediler. Bir kere daha gönderdim ondan 3 ay sonra falan. Yine oyaladılar, vermediler. Ondan sonra tüketici hakem heyetine verdim. Kararı da burada. Birinci ayın 13'ünde karar çıktı. Burada da gözüktüğü gibi bana 22'sinde geldi. Onlara da gitmiş 22'sinde, birinci ayın 22'sinde ve hala şu an tarih ikinci ayın 10'u oldu ve hala ödemiyorlar. Arıyorum. Oyalayıp duruyorlar. Yani bu karara rağmen tarih 15 günü geçti ve hala vermediler. Bakın burada 13'ünde şöyle detaylı bakın. Bakın şurada MNG Kargo'nun savunmasını okuyabilirsiniz. Yani biz kaybettiysek de bizde değil sorumluluğu diyorlar. Yani ve hala da vermiyorlar. Yani siz siz olun, MNG Kargo'ya değerli bir kargonuzu vermeyin. 6 ay oldu hala uğraşıyorum. Şu an bu hafta içi icraya gideceğim. Tüketici hakem heyetinin kararına rağmen vermiyorlar. Yasal süreci geçti zaten. 6 aydır ben 3 kere onlara da tanzim için dilekçe verdim. Bakın şurada 2500 liralık yani. Bakın. Şöyle detaylıca okuyabilirsiniz. Bakın birinci ayın 13'ünde karar çıkmış, bana 22'sinde geldi. Onlara da gitmiş. Şubeye gittim. Dalga geçer gibi her aradığımda farklı şeyler söylüyorlar. Zaten müşteri hizmetleri lanet bir şey. Dalga geçer gibi 5 dakika arayla arayın. Aynı soruya farklı farklı cevaplar veriyorlar zaten. Bugün yine aradım. Yine biz size döneceğiz falan dediler. Dalga geçer gibi. Hala tanzim süreci devam ediyormuş. Onlara son verdiğim dilekçenin de yine 15 iş gününü geçti. 20'sinde ben tekrar internetten bunların link gönderiyorlar. Onlara yine yükledim. İki kez de şubeden vermiştim. 6 aydır yani yasalara uymuyorlar. Gördüğünüz gibi her türlü süre geçti. En son tüketici hakem heyetinin kararına da uymuyorlar şu an. Bakın. Burada da göründüğü gibi 15 gün içinde diyor.
Böyle detaylandırırsam buradan okuyabilirsiniz. Hani siz siz olun. Kesinlikle MNG kargoya değerli bir ürününüzü vermeyin. Kaybettiklerinde bakın burada da savunmaları var. Okuyabilirsiniz detaylıca. Sorumluluk bizde değil demişler. Yani sorumluluğu bile almıyorlar. Ve devletin kurumunun verdiği karara uymuyorlar. Vermiyorlar hala. En son bu hafta içi icraya gideceğim işte. Normal yollarla vermiyorlar. Siz siz olun. Bence MNG kargoya özellikle değerli ürünlerinizi kargoya vermeyin. Hani şirket değil bunlar. Bildiğiniz çeteleşmişler. Yasaya uymuyorlar çünkü. Hiçbir şekilde uymuyorlar. Daha bugün konuştum. Süre geçti diyorum. 15 gün. Tüketici hakeminin kararından rağmen hala tanzim süreci devam ediyor diyor. Atlıyorlar öyle. Biz size döneriz diyorlar ve dönmüyorlar da. Yarın yine arayacağım. Görüşürken onu da kaydederim. Onu da yine buradan atacağım. Ses kaydını görürsünüz. Nasıl dalga geçtiklerini. Bakın son kez şöyle. Artık şu an bu hafta içi icraya gideceğim. Normal yollarla vermiyorlar. Bakalım öyle verecekler mi? Yasaya uymuyorlar çünkü yani çeteler. Bildiğiniz mafya gibiler, çeteler. Bakın yani az buz para da değil. Bakın ben 11. ayın 8'inde başvurmuşum tüketici hakem heyetine. Ağustos'ta kaybettiler zaten. 23 Ağustos'ta vermiştim. O da bakın burada diyor 30 Ağustos'ta verdiğim kargo kayboldu diye. Detaylı bakarsanız görürsünüz kararı. Tüketici hakem heyetinin burada tarihler falan da yazıyor. Bakın 1. ayın 13'ünde 2020 kararı vermiş. Bana 10 gün sonra karar geldi. Oraya da gitmiş. Kargo şirketine. 22'sinde geldi bana. Oraya da 22'sinde gitmiş. Bakın hesaplayın, bugün ikinci ayın 10'u, 15 günü geçti ve hala bugün yine aradım. Yine dalga geçer gibi konuştu müşteri temsilcisi. Hiçbir şey çözmediler. Biz size döneceğiz. Tanzim süreci devam. Hani 6 aydır araştırıyorlar. Hani kaybettiler ve hatalarını düzeltmiyorlar. Bakın. Az buz para değil. 2500 lira.
Yani aklınız varsa MNG kargoya bulaşmayın derim. Şikayet vardan falan da şikayet etmiştim. Döndüler. Orada da iki gevelediler. Yani hiçbir şekilde çözüm bulmuyorlar. Uymuyorlar zaten yasaya. Gördüğünüz gibi tüketici hakem heyetinin kararına uymuyorlar. Yani devlet kurumunun kararını hiçe sayıyorlar. Bulaşmayın bence. Çünkü bunlar kargo şirketi değil. Çete. Çeteleşmişler bildiğiniz. Şöyle son kez şöyle netleyeyim.